Arkadaşlar şimdi yine soru gelen yerlerden bir bölüm. Milli mücadelede basın. Bu önemli bir konu. Şimdi burada şuna bakalım. Milli mücadeleyi destekleyen ve düşmanca tavır takınan basın yayın organlarına bakalım. Arkadaşlar destekleyenler şurada. Burası destekleyenler. Tamam, şu bölüm. Şunlar da desteklemeyenler. Düşmanca tavır takınanlar. Şimdi destekleyenlerden ileri Tasvir Efkar, Celal Nuri ki Mustafa Kemal'in isimsiz milli mücadelede yayın yazdığı gazetedir. Tasvir Efkar, Ruşen Eşref, Mustafa Kemal'e mülakatlar yapmıştır. Tercüman Yeni Gün, Yeni Gün Yunus Nadi'nin gazetesi, Mustafa Kemal'in yanından ayrılmamıştır. Çok destek vermiştir. Vakit ve Akşam. Şimdi bunlar ya ben böyle arkadaşlar bilmem Çanakkale'de bilmem Diyarbakır'da, bak bunlar şey, milli mücadeleyi destekleyen ulusal basın bunlar. Tamam mı? Yöresel değil, ulusal basın. Şimdi bunlar, bakın bunlar, bu cümleme dikkat edin. İstanbul basını. O zaman ulusal mücadeleyi destekleyen İstanbul basını bunlar özellikle Amasya görüşmelerinden sonra milli mücadeleye ilgileri çok fazla artmıştır. Şimdi Anadolu basınına gelince milli mücadeleyi destekleyen Sırat-ı Müstakim, en çok bilmeniz gereken isim Mehmet Akif Ersoy. Arkadaşlar Açık Söz ki Sırat-ı Müstakim Kastamonu, Ankara ve Kayseri buralarda çıkmıştır. Açık Söz Kastamonu gazetesidir arkadaşlar, Açık Söz. Albayrak Erzurum gazetesidir. Hadisat Erzurum gazetesidir. Lopais yine Erzurum ama İsviçre'de yayın yapan bir gazetedir. İrade-i Milliye Sivas'ta, Hakimiyeti Milliye Ankara'da. Arkadaşlar İzmir'e doğru Balıkesir'de, Babalık Konya'da, arkadaşlar Hukuku Beşer İzmir'de çıkan gazeteler bunlar. Bunlar da milli mücadeleyi destekleyen ama dikkat edin, bunlar Anadolu basını, işte bu soruda çıkar. Milli mücadeleyi destekleyen aşağıdaki gazetelerden, dergilerden, yayınlardan hangisi Anadolu basınıdır diye yazar. Ki Anadolu Ajansı'nı biliyoruz zaten. O haber ajansı, o başka bir şey. Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat edin, tamam mı? Destekleyenler, desteklemeyenler, destekleyenler içerisinde İstanbul basını olanlar, Anadolu basını olanlar. Ve bunların içerisinde bizzat Mustafa Kemal'in iradesi ve desteğiyle faaliyetini yürütenler, İrade-i Milliye Sivas Kongresi'nde temsiliyeti tarafından, Hakimiyeti Milliye temsiliyetin Ankara'ya taşınmasından sonra yine temsiliyeti tarafından çıkarılmıştır. Hakimiyeti Milliye çok uzun süre milli mücadele döneminde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yarı resmi yarı yayın organını yapmış. Falih Rıfkı Atay burada ciddi yazılar yazmıştır. Şimdi o zaman Mustafa Kemal'in çıkarılmasında etkisi olan gazeteler deyince aklımıza bunlar gelecek. Buna bir de Yunus Nadi ile Halide Edip Adıvar'ın kurulmasında etkili olan Anadolu Ajansı'nı ekleyebilirsiniz. Ama o gazete dergi olmadığı için yazmadım buraya.
Nasıl bakmanız gerektiğini öğrendiniz burada. Şimdi yok benim köyümde çıkan gazete, bu ilgilendirmez. Ulusal olana bakmanız lazım. Milli mücadeleye düşmanca tavır takınan İstanbul basını ise, bak burada İstanbul basını önemli. Peyam-ı Sabah, Alemdar, Aydede, Ümit, Türk İstanbul. Burada düşmanca tavır takınan deyince ÖSYM'nin en çok dikkat edeceği iki tane gazete var. Peyam-ı Sabah, Alemdar. Ki özellikle arkadaşlar İngiliz mandaterliğini savunanlar tarafından, İngiliz Muhipleri Cemiyeti tarafından, Damat Ferit tarafından desteklenen gazete Peyam Ali Kemal, o dönemin hain İçişleri Bakanı. Arkadaşlar Peyam-ı Sabah'tır, bunu da unutmuyoruz. Buna, şuna ayrıca mütareke basını da derler. Mütareke basını, yani zararlı basında derler. Tamam mı? Mütarekenin doğurduğu basın yani. Böyle bakabiliriz olaya.